Selamünaleyküm arkadaşlar. Yolda yürüyorsunuz. Güzelce keyfiniz yerinde, tamam mı? Güzel bir gezmeye çıkmışsın. Tam o sırada önüne birden mega şövalye mi çıktı? Hocam sıçtık. Aga nasıl kendini savunabilirsin onu göstereceğim. Şimdi kankam bak, çok kolay bir metodu var. Biliyorsun mega şövalyenin hassas bölgesi neresi? Apış arası, tamam mı? Oraya güzelce bak kankam. Taktik belli. Mega şövalye geliyor, tamam mı? Tam üstüne atacak. Sen böyle görmezden gel ilk önce, tamam mı? Hani sana bir şey yapmaz belki. Birden sana atlamak için böyle durup böyle tam atlayacak tam üstüne. Çok basit. Herkes yanında illaki bir tane balyoz taşıyordur cebinde. Cebindeki o balyozu çıkartıyorsun. O aşağı bir tane patlatıyorsun. Yerde kardeş. Böyle bilgiler için takip edin. Arkadaşını yolla bak. Mega şövalye karşına çıkabilir. Sen de kaydetmeyi unutma kardeş.